Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. sekiz on dört Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, haftanın en önemli gelişmesi gezegeniniz Venüs'ün Yay burcundan ayrılıp Oğlak burcuna geçişi olacak. Ee, Venüs Oğlak burcunda üç Ocak'a kadar kalacak. Bu süreç içerisinde size, size tabii ki daha fazla destek olacak. Toprak grubu bir burçta ilerlediği için. dokuzuncu ev konularınızda bazı şanslar getirebilir size. Örneğin e, seyahate çıkabilirsiniz. Eğitimle ilgili bir arzunuz gerçekleşebilir. Yeni tanışmalar yaşayabilirsiniz. Özellikle yabancı kültürler, uluslararası işlerde biraz daha şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Medya, yayıncılık, basın gibi konularda da fırsatlarla karşılaşabilirsiniz bu dönemde işinizle bağlantılı olarak. Ee, bu hafta Yay burcunda Merkür ve Güneş kavuşumu özellikle finansal konularda da biraz daha fazla iletişim içerisinde olabileceğinizi işaret ediyor. Hisseli paralar, başkalarınızla paylaştığınız kaynaklarda şu dönemde bazı anlaşmalar, sözleşmeler gündeme gelebilir. Ayın on ikisinde ve on dördünde Merkür ve Güneş'in Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le yapacağı üçgen açı bazı maddi sorunlarınızı çözme konusunda size yardımcı olabilir. Kredi arzunuz varsa, isteğiniz varsa bu gerçekleşebilir. Ailenizden veya yakınlarınızdan ya da eşinizden bazı maddi destekler alabilirsiniz. Bir borcunuzu ödeyebilirsiniz. Miras, sigorta, nafaka, prim gibi kavramlarda bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Bu hafta başında Ay Yengeç Burcu'nda olacak. Ayın sekizi ve dokuzu biraz daha günlük hayatınız hareketli görünüyor. Kısa seyahatler, görüşmeler, iletişim yoğun. Ayın onundan sonra daha çok ev ve aile ile ilgili konulara odaklanabilirsiniz. Ayın on ikisinde Başak Burcu'na geçecek olan Ay hafta sonuna kadar Başak'ta kalacak. Dolayısıyla sizin için sosyal ve eğlenceli konuları biraz daha ön plana çıkarıyor. Hafta sonunda da çocuklarınızla daha fazla ilgilenebilir, onlarla ilgili konulara zaman ayırabilirsiniz sevgili boğalar. Lütfen hazırladığımız günlük yorumlarımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz